Beni Dinar kabilesinden Hazreti Sümeyra annemiz. Savaş bitmişti ve müşrikler çekilmişti. Tam bir galibiyet elde edememişlerdi. Hazreti Sümeyra annemiz müfrezeleri gözlüyordu. O anda dediler ki kocan şehit oldu. Allah rahmet eylesin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Baban şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah içiniz. Allah'a döneceğiz. Mübarek olsun. Evlatların şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Siz bana Resulullah'tan haber verin. O yaşıyor mu? Yaşıyor dediklerinde Badeke kulle şeyin celal ya Resulallah. Sen yaşadıktan sonra hiçbir musibet ağır gelmez ya Resulallah. Nasıl bir sevinçtir bu? Nasıl bir imandır bu? Nasıl bir güzelliktir bu? Değerli umrecilerimiz, nasıl bir yüceliktir bu? Bütün varlığını kaybetmiş, en yakınlarını kaybetmiş. Badeke kulli şeyin celal ya Resulallah. Senden sonra bütün musibetler yeter ki sen yaşa. Hafiftir ya Resulullah diyebilmek. Ve bize örnek bir annemiz. Hazreti Musab, Hazreti Hamza'nın yeğeni Abdullah bin Cahş'ın kardeşi var. Evet. Hamne binti Cahş annemiz, onu da anlatmak istiyorum sizlere. Kafilemizin ekserisi bayanlardan müteşekkil. Ve Uhud kadınların destan yazdığı bir savaş. Ve kendisine dayın Hamza şehit oldu. Önemi yok. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Mus'ab şehit oldu. Dayısına üzülmedi ama kocasına çok üzüldü. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir hanımın kocasının değeri ne başkadır dedi. Bütün eller duadaydı, manevi zaferler dileniyordu. Hanzala binti Ebu Amir radıyallahu anh. Kimdir o? Savaş başlamadan önce düğünü olmuş, derneği olmuş. Zifaf gecesi olmuş. Ve daha çok özür dilerim, banyo yapmaya fırsat bulamadan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın munadisi, tellalı bağırmış. Bütün müminler cepheye hemen giyinmiş, koşa koşa çıkmış. Bu hizmetten geri kalınmaz, cihattan geri kalınmaz, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan geri kalınmaz. Bütün gücüyle savaşıyor ve şehitler arasına katılıyor. Savaş sonrası ashabına seslenen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, gümüş bir leğende kardeşinizi yıkamaya koşuyor melekler. Siz de koşun.
Ve Hazreti Hanzala'nın hali ayan beyan oluyor. O zamana kadar durumundan kimsenin haberi yok. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Hamza Efendimizin kızı var, adı Fatıma. Müfrezeler dönüyorlar. Ebu Bekir en önde gidiyor. Amca, babam nerede? Hazreti Ebu Bekir'in boğazı düğümleniyor, konuşamıyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ı işaret ediyor parmağıyla. Allah Resulüne sor kızım. Allah Resulüne gidiyor. Ey Allah'ın Resulü, babam nerede? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diz çekiyor. Evladım diyor. Bundan sonra Muhammed senin baban olsa, Muhammed'in eşleri anan olsa olmaz mı? Anlıyor, babam şehit oldu diyor. Babam şehit oldu diyor. Hazreti Fatıma'nın gözündeki yaşı hayal edin. Kalbindeki acıyı hayal edin. Zalimlerin, kafirlerin dünyayı bir ateş yükü haline getirdiğini hayal edin. Ve İslam'ın dünyayı bir cennete çevirdiğini, insanı en yüce saadete, en yüce insanlığa ulaştırdığını bir kere hayal edin. Evet, Uhud insanlığın dönüm noktası. Uhud şehitlerini yıllarca Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ve beraberindeki sahabe ziyaret ettiler. Anılarını diri tuttular. Ayneyn tepesinde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın sözünü dinlemeyenlerin bir daha adı anılmadı. Ama onun uğrunda can feda edenlerin adları asla unutulmadı. Evlatlarımızın adını Hamza koyduk. Kızlarımızın adını Fatıma koyduk. Ve onların adını yücelttik ve diri tuttuk. Kıymetli kardeşlerim, günlerden bir gün Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali ve Osman Efendimizle beraber Uhud Dağı'nın eteklerine tırmanırlar ve o zor günleri düşünürler. O anda bir deprem olmaya başlar. Hadisin ravisi İbn Şahin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Osbut ya Uhud fe inne aleyke nebiyyun ve sıddıkun ve şehiden." Ey Uhud, dur, haddini aşma, senin üzerinde bir peygamber, senin üzerinde bir peygamber, bir sıddık, Allah'a gönülden iman etmiş, imanın zirvesini tutmuş bir sıddık ve iki şehit var der. Ve Hulefai Raşidinden Hazreti Ali ve Hazreti Osman şehadetini bir görüşe göre.
Orada ihbar eder. Uhud öyle bir dağ. Uhudun cebelun yuhibbuna ve nuhibbu. Uhud öyle bir dağdır ki biz onu severiz, o da bizi sever. Evet, şu an şöyle gözlerimizi lütfen Uhud'a bir çevirelim. Azametini kalbimizde bir hissedelim. Tam karşımızdaki Peygamber Efendimizin sığındığı Uhud mağarasının sıcaklığını, yüreğimizde Uhud Dağı'nın Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tıpkı Nur Dağı Hira mağarası gibi, tıpkı Sevr gibi bağrına bastığı o sıcaklığı bir kere daha hissedelim. Ve oradan dersimizi alalım. Hazreti Hamza'ya selam olsun. Uhud şehitlerine.